Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Yunanistan'da gündem Anka 3 ve Kızıl Elma. Türk savunma sanayindeki atılımlar Yunanistan'da da yakından takip ediliyor. Türkiye'nin gücüne güç katacak insansız savaş uçakları Anka 3 ve Kızıl Elma Yunanistan'da da gündem oldu. Yunan basını Türk savunma sanayindeki gelişmeleri yakından izliyor. Kathimerini gazetesi jet motorlu muharip insansız savaş uçağı sistemi Kızıl Elma'nın ilk test uçuşunu haberleştirdi. Haberde Baykar şirketinin şemsiyesi altındaki uluslararası düzeyde tanınan Bayraktar TB2'nin ardından şimdi de Kızıl Elma drone'unun ilk test uçuşu yapıldığı ifadesi kullanıldı. Kısa süre önce TUSAŞ'ın Anka 3 adlı yeni bir İHA projesi tanıttığı da hatırlatıldı. Yunan Kathimerini gazetesi, Kızıl Elma ve Anka 3'ün Türk havacılık için mihenk taşı olarak görüldüğünü vurguladı. Anka 3'ün ilk test uçuşunun 2023 içinde yapılması beklendiği belirtildi. Türkiye'nin Anka markası altında Anka B, Anka 2 gibi bir dizi insansız hava aracı geliştirdiğine işaret edildi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın Anka 3'e ilişkin açıklamalarına da yer verildi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.